Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge Yağız'dan yine güzellik dolu görüntülerle sizlerle beraber olmaya devam ediyorum. Başarılı, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz güzel oyuncumuzun yeni ve muhteşem görüntülerini, göz okşayan en özel paylaşımlarını, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel, en güzel, en muhteşem paylaşımların, en tatlı karelerin haberdar olmak istiyorsanız kanalıma ve videolarıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.